Evet, selamlar saygılar efendim. Arena Breakout 3x3 Titanium Case'i nasıl almanız gerektiğini ve bu anlamda bilmeniz gereken püf noktalarını anlatacağım bir video olacak. Öncelikle kendimi kapatacağım çünkü ekranda göstermek istediğim bazı şeyler var. Ay kamerayı buraya çek, ay kamerayı buraya al gibi vakit kaybetmek istemiyorum. Haydi başlayalım. 3x3 Titanium Case çok önemli bir nokta. Titanium Case nedir bunları da anlatacağım ama öncelikle hızlı olarak almanız için, ücretsiz olarak almanız için yapmanız gereken şeyleri anlatıyorum. Evet, karakterimize geldiğimizde burada karakterimizde gördüğümüz gibi case'imiz var. Bu case biz öldüğümüzde lootlanabilen bir case değil. Aynı keychain'ler gibi. Fakat keychain'den farkı benim bunun içine her şeyi atıyor bilme olmam. Mermi, görev, itemleri, yiyecek, içecek, çok pahalı objeler hepsini içine koyabiliyorum. Bu kasa ne kadar büyük olursa ben ölsem bile çıkarmam garanti olan itemlerin değeri, sayısı, kalitesi o kadar artacaktır. Yani bu 2'ye 2 bir kutu değil de 6'ya 6'lık bir kutu olsa 12 ya da 4'e 4'lük bir kutu olsa ya da 2'ye 2'lik bir kutu olsa benim için daha büyük avantaj. Tekrar söylüyorum, tüm ürünleriniz lootlanabilir, tüm ekipmanlarınız lootlanabilir fakat keychain ve case lootlanamaz. Peki keychain'e niye bu kadar önemli değil? O da önemli. Onu da ileride anlatacağım. Ama keychain'e sadece anahtar koyabiliyorsunuz. Bakın ben herhangi bir şey keychain'e gördüğünüz gibi koyamıyorum. Peki ben 3x3 Titanium Case'i hangi görevleri yaparak ücretsiz bir şekilde elde edebilirim? Sol tıklıyoruz case'imize. Gördüğünüz gibi burada farklı case'ler var. 1x2'lik case'i size Arena Breakout Infinity oyuna girdiğinizde ücretsiz ve süresiz olarak verir. Burada süresizin altını çizmek istiyorum. Çünkü bunların tamamı süreli. Yalnızca Titanium Case süresiz. Bulletproof case'i görüyorsunuz. Ben de açık olduğunu görüyorsunuz. Bu 2x2'lik bir case. Bunu yapmanız için almanız ya da bunu <laughs> almanız için yapmanız gereken şeyler ise yalnızca ve yalnızca belli görevleri yapmanız gerekiyor. Oyuna ilk girdiğinizde oyunun size verdiği görevleri yapıyorsunuz. Bu görevler hangisi hatırlamıyorum. Çünkü çok basit görevler ve zaten oyunu oynarken bunları yapmış oluyorsunuz. Ekstra bir çaba sarf etmiyorsunuz. Titanium Case gibi. Bunu aktif etmek istiyorum ben. Yapmam gereken sol tuş tıklayıp Apply demek ve gördüğünüz gibi artık benim 1x2 değil 2x2 bir Bulletproof case'im olmuş oluyor. Titanium Case'i almak için Titanium Case'e geliyoruz. Click to Obtain diyeceğim. Bunu yapmamız için belli görevleri istiyor bizden ama hangi görevleri yapacağız? İşte bunu öğrenmek için Obtain diyorum ve burada benim önüme uzunca bir menü ve görev listesi geliyor. 60 adet görevimiz var burada yazdığı gibi. 60 adet görevin 60'ını da yapmamız gerekiyor. Bu görevler neler? Tek tek anlatmak inanılmaz zaman alacaktır. O yüzden ben size balık vermeyeceğim. Size balık tutmayı öğreteceğim. Burası dışında da buraya nasıl girebileceğinizi anlatayım. Ana ekrana geliyorum.
Çok basit. Mission. Mission bu genel görevlerimiz. Bu da sezon görevleri. Sezon görevlerini yaptığınızda alıyorsunuz. Daha net anlatabildim umarım. Burada yapmamız gereken görevlerin listesi var. Bu görevlerin tamamını yapmamız gerekiyor. Ama önemli olan nokta göreve gelip tıklayıp Abandoned Mission var. Ben burada Abandoned demeyeceğim tabii. İptal etmek ya da ertelemek gibi bir şey oluyor sanırım. Burada Accept Mission var. Görevi kabul ediyorum var. Onu kabul etmeniz gerekiyor. Görevi kabul ederek görevi aktif hale getiriyorsunuz ve ardından sizden ne isteniyorsa o görevi yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada belli bölümler var. İşte birinci bölüm diyebiliriz. İkinci bölüm diyebiliriz. Üçüncü bölüm diyebiliriz. Bu görevlerin tamamını yapmamız gerekiyor. Bu görevleri yaparken bazı görevlerin ne olduğunu anlamayabileceksiniz. Nedir ne değildir diye tam olarak emin olamayacaksınız. Burada tekrar söylüyorum, size iki tane web sitesi vereceğim. Bu iki web sitesinden çok rahat bir şekilde yararlanabileceksiniz. Zaten biri hepinizin bildiği bir Reddit sitesi. Hemen oraya geçelim. Evet, birinci sitemiz Reddit'te bunu yazmışlar. Arena Breakout Infinity görevleri belirtmiş. Görevlerin zorluklarını belirtmiş. Burada gördüğünüz gibi o 3 bölümünde 3 görevinin detaylı bir şekilde anlatıldığını görüyorsunuz. Hatta bazı yerlere link vermişler. Bu linkler sayesinde önemli noktaları ya da haritanın belli bölgelerini buradan bulabilirsiniz diye söylemişler. Ayrıca da sizi zaten belli konularda uyarmışlar. Yani bunlar görevler geldiğinizde rahat ilerleyebilmeniz için yazılmış ve görevleri anlatan bir yazı. Bu siteyi mutlaka kullanın. Ben linkini açıklamalara ekleyeceğim. Örnek veriyorum. Hızlıca örnek vereceğim. Videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Görev 14 ve 10, görev 14 ve 20 çeşitli eşya. Buna odaklanın. Genellikle insanlar burada takılıp kalıyor. Çünkü diğer görev yollarını da engelliyor. Yani 13 ve 14'ü yapmadan bir sonrakine geçemiyorsunuz ya. Bazı eşyalar veriyor size. Ben geleceğim buradan hemen 13 ve 14'e bakacağım. Hangi eşyaları istiyor, hangi objeleri istiyor benden. Bunları daha o göreve gelmeden stage'ime yedekleyebileceğim. Bu çok önemli. Ya da başka bir örnek vereyim. Görev 12 ve 13. Her iki görevde de cephanelikte 8 operatör öldürmeniz gerekiyor. Diğer görevi de aynı anda açıp ilerlemeyi unutmayın. Çok önemli bir nokta. Ben 12. görevine geldim. Tamam mı? Birinci bölümde 12. göreve geldim. 8 adam öldür diyor. Gittim öldürdüm. Aa, öbüründe 6. görev dedim. 13'e bir geldim yine 8 adam öldür diyor. Ne olmuş oldu? Ben 8 adamı ayrı, 8 adamı da ayrı öldürmüş oldum. Gerek yok. Sen ikisini birden açtığında aynı anda hızlı bir şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Biz bunlara görevleri match etmek diyoruz. Burada tüm haritaların, şöyle bir geri geleyim. Arena Breakout Infinity. Tüm haritalar var, bakın görüyorsunuz. Tüm haritalarda anahtar nerede, odalar nerede, hangi ada hangi anahtar hangi odayı açar.
Hangi anahtarı nerede bulabilirsiniz? Görevler nelerdir? Önemli noktalar nelerdir? Loot bölgeleri nelerdir gibi bilgiler veren bir harita rehberi. Evet, biz aslında Escape from Tarkov kadar yabancı değiliz bu haritalara ama siz offline olarak da bunları inceliyor olabileceksiniz. Peki online, yani raid'in içinde ben bu haritaları nasıl inceleyeceğim diyeceksiniz. Hemen ona bakalım. Evet, kendimi yine kapadım. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir map bölümü var. Sol alt 90'a yakın, futbolcu olanlar bilir. Sağ üst 90 burası değil mi? Bak sağ üst 90 burası. Sağ alt 90 burası. Sağ alt 90'a yakın şurada bir map bölümümüz var. Ben map bölümüne geldiğimde buradakileri inceleyebiliyorum. Ama raid'e girdiğimde burada herhangi bir görev olduğunda, örneğin Risk Management görevinde ben böyle fark etmiştim. Bana görev bölgelerimi şu renkte, turuncu olarak şu turuncu renkte gösteriyor ve ben üstüne tıkladığımda benim görevim Risk Management'sa tıkladığımda şurada Risk Management birinci görev, ikinci görev, üçüncü görev, daha doğrusu birinci yapman gereken, ikinci yapman gereken, üçüncü yapman gereken şeklinde yazıyor. Fakat Raid'e girdiğinizde unutmayın, bu şekilde de yapıyor olabilirsiniz bunları, hiç sorun değil. Ama dediğim gibi iki web sitesi de aklında olsun, bunları kullanarak bunları yapabilirsin. Paralı kasalar nelerdir? Paralı case'ler nelerdir? Alınabilir mi? Mantıklı mı? Onlara bakacağız. Bana göre çok mantıklı. Ben çok uzun saatler oynamayacağım için büyük bir ihtimalle Escape from Tarkov çıktığında tekrar oraya geçeceğim için büyük bir ihtimalle paralı bir kasa almayı düşünmüyorum. Ama sen düşünebilirsin, anlatıyorum. Yine Bulletproof kasasına ya da herhangi bir kasaya tıkladım. Burada bakın Composite Case var. Basıyoruz. Yine Click Obeit'in. Kapatmıyorum değil mi? Kapatmıyorum. Ucundan kapatmıyorum ben. Click Obeit'in diyoruz. Burada bana iki adet kasa sunuyor. Fakat burada bana yalnızca kasa vermiyor. Kasaların dışında başka şeyler de veriyor. İşte markete 400 item daha koyabilirsin. Market listeni artı 10 arttırabilirsin. Ve 2x2 kasa veriyor. Bu da aynı şekilde farklı. Bakın bu da şey veriyormuş. Stage de veriyormuş. Değil mi? Storage space. Aynen. Storage yani stage diyorum ben Tarkov'dan alışkanlık. Storage veriyormuş. 150 grid, 150 kutuluk bir storage de veriyormuş. Burada karar sizin. Biri 5000 bond yani tahvil. Şunlar tahvilimizdir. Diğeri 30.000 bond. 1000 bond özür dilerim. 500 bond'a 1000 bond. Çok özür dilerim, yanlış söyledim. Almanız için para vermeniz gerekiyor. Tıklıyorsunuz. Yükselt diyorsunuz. 500 bond'un değeri 4 dolar. 1000 bond'un değeri 10 dolar. Yani şöyle 5 dolara 10 dolar. 99'ları da sayın. 5 dolara 10 dolar. Yani 200 liraya 400 lira gibi bir değeri var. 210 liraya 410 lira gibi bir değeri var. Fakat bilmeniz gereken şey burada zaten belirtmiş, gördüğünüz gibi bir süre vermiş. 45 günlük bir süre vermiş. 45 günde bir bu fiyatı vermeniz gerekiyor. Yani 45 günde bir 200 lira, 45 günde bir 400 küsur lira. Karar sizin, alınır mı alınmaz mı?
Bu kararı siz verin. Fakat benim size tavsiyem 3x3 Titanium Case'e ulaşmak için tüm görevleri yapın. Eskiden Escape from Tarkov gibi görev silsilesi yoktu. Aldığımız her ürünü satıyorduk. Fakat artık bazı ürünleri kasamızda tutmamız gerekiyor. Bunun artacağını düşünüyorum. Çünkü bu adamların amacı stage sattırmak ve bu şekilde kasa sattırmak olacak. Bu pay to win yapar mı? Bu başka bir oyunun, başka bir videonun konusu. Anlatacaklarım bu kadar. Umarım işine yaramıştır ve işine yarayacaktır. Lütfen yorumlarda görüşlerini belirtmeni istiyorum. Ayrıca videoyu beğenip like atarsan bu tip videoların daha yenileri, daha fazlaları senin ve senin gibi insanlar için gelecektir. Kendine iyi bak, hoşça kal.